Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte özel elmaları deneyeceğiz kardeşlerim. Hepsini sandığa craftlarıyla beraber, şekilleriyle beraber koydum. Hadi bakalım istiyorsanız başlayalım. İsterseniz burada bal elmayla başlayalım arkadaşlar. Bal elma budur ve craft'ı da bu şekilde gördüğünüz gibi bal şişeleri artı altın elmayı da buraya, pardon normal elmayı da buraya koyuyorsunuz ve bal elması oluyor. Bir deneyelim istiyorsanız. Yavaşlayın oğlum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bal elmayı denedim ben. Bu bal elma bu arada yani yavaşlatıyor diye biliyorum ama çok efsane böyle güçler falan verdi. Yani normal hızlarında gibiler arkadaşlar. Ortamı gündüz yaptım ve şimdi slime elmayı deniyorum kardeşim. Slime elma da gelsin buraya. Slime elma ne işe yarıyor? Hemen bir bakıyoruz kardeşlerim buradan. Ne verdi bize? Zıplama desteği 5 verdi. Wow, slime elma güzel. Aynen zaten böyle slime elmada ya yavaş düşüş olmalıydı ya da böyle zıplama desteği falan olmalıydı. Bayağı iyi. Şöyle bir atlayalım, o kadar da fazla damage'imiz gitmez çünkü... Yok, gidiyormuş. <laughs> Yavaş düşüş yok, yavaş düşüş yok. Evet doğru. Yani bal elma birazcık daha kötü, slime elma birazcık daha iyi. Şimdi kötüden iyiye doğru gideceğiz. En sonunda çok özel elmalarım olacak sizin için. Başlıyoruz. Lapis elmaya geldik kardeşlerim. Lapis elmanın craft'ı bu şekilde. Slime elmayı göstermediysem slime elma da bu şekilde craftlanıyor. Slime topları artı normal elmalar şeklinde. Buradan bu lapis elmayı, yani experience elmayı, lapis elmayı alıyoruz. Hemen deniyoruz ve lapislerle de bu şekilde craftlanıyor kardeşlerim. Let's go. Bu lapis elma ne verecek bize? Spams Enchanting Bottle. Aa, bak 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 bak. Çok güzel.
Zengin oldum.
Oy. Bayağı iyi oldu. Oy. Çok güzel. Oho. Bu çok iyiymiş. Bu birazcık daha iyi. Bu diğerlerinden daha iyi arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan geldik Jockey Apple'a kardeşlerim. Jockey Apple'ın craft'ı bu şekilde deriler artı elmalar şeklinde craftlanıyor. Ve Jockey elmamızı da hemen şöyle alıyoruz ve yiyoruz bakalım özelliği neymiş? Uuu, en hızlı attan çıkartıyor. Okey. Hemen bakalım. Oy, atın hızına bak. <laughs> Atın hızına kes. Vay. Çok iyi be. Merhaba domuz. Merhaba at. <laughs> Yarışalım mı? Gel lan gel gel yarışalım gel. Hadi şu tarafa doğru. <laughs> Sahile ilk giden kazanır. Yes abi, harika gerçekten. Bayağı iyi. Zıplaması ne kadarmış bunun? Yani pek de o kadar iyi zıplamıyor. Kömür elmayı alıyoruz buradan arkadaşlar. Kömür elmanın craft'ı da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kömürler artı normal elma. Işığın az olduğu yerlerde otomatikman torch etkisi veriyormuş size arkadaşlar. O zaman şöyle bir karanlık yerlere doğru bir gidelim. Biz game moda geçtik kardeşlerim. Karanlık yerlerdeyiz. Şu coal apple'ı biz bir yiyelim mi isterseniz? Yiyelim bakalım.
E hani? Lan ben parlıyormuşum. <laughs> Ben niye parlıyorum oğlum? <laughs> Durduk yerde ben niye parlıyorum ya? Arkadaşlar kömür elma en kötüsü çıktı. Böyle bir şey olamaz. Kömür elma tamamıyla bir hayal kırıklığı. Leş onu o zaman en sona almış olduk kardeşlerim. TNT Apple. Bizi hayal kırıklığına uğratma. Ve TNT Apple'ın craft'ı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kumlar, barutlar ve TNT Apple'da aldık arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, TNT Apple uzakta denelim şimdi sandıklarımızı. Bundan etmek istemeyiz değil mi arkadaşlar? <laughs> Tabii ki de. <laughs> Tabii ki de explosive. Boom. Boom. Yes. Boom. Tamam sakin. <laughs> Tamam sakin. TNT elmamız okey. Oluru var. TNT elmamız nereye yerleşir biliyor musunuz? Slime elmayla şunun arasına yerleşir gibi gözüküyor. O yüzden yani sıralama bence bu şekilde. Neymiş bu? Herobrine Apple. İşte Herobrine Apple'a geldik abi. Bu benim çok merak ettiğim Apple'lardan bir tanesi. Şöyle bakırlar artı normal kırmızı elma şeklinde craft ediliyor. Hemen şöyle uzaklaşalım öyle bakalım. Neymiş? Lightning Mobs. Oo, moblara şey yapıyor. Yıldırım indiriyor. Peki şeyler bu zararsız moblara bir indirecek mi? Oy! Oy! Harika! İndir oğlum. Of, ata da indirdi. Harika, şuna da indir. Şuna da indir, şuna şuna şuna. Oha, buna indirdi. Arkamdakine indirdi. Çok iyi. Oy! Oy! Çok iyi. Uf. Abi Herobrine Apple efsane. Herobrine Apple'ı buraya alırım ben. En iyisine yerleştin Herobrine Apple. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakalım hangi Apple'daymış sıra. Köylü Apple. Köylü Apple'a bakalım. Şimdi köylü Apple'ı bu şekilde zümrütler artı normal elmalar şeklinde craftlanıyor. Alalım bakalım. Ki ne diyormuş? Ucuz bir craft mraft sistemi köylü möylü spawn ediyormuş galiba. Hemen bir bakalım kardeşlerim. Şöyle bir yiyelim. Oha. Emerald Trader geldi. Köylü geldi. Elmas veriyorsun, zümrüt alıyorsun. Tam tersi olması gerekmiyor mu? <laughs> Şimdi bunun tam tersi olması gerekmiyor mu kardeşim? Ben bunun mantığını tam anlayamadım ya arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazarsınız siz. Yani ben bunu tamam eyvallah ucuza ucuza satıyorsun da yani diamond verip emerald almak, şimdi altın verip emerald almak veya demir verip emerald almak bana pek de mantıklı gelmedi. O yüzden seni nereye yerleştiriyoruz biliyor musun? Slime'la TNT'nin arasına şöyle yerleştiririm. Hatta seni şöyle slime'ın da gerisini alırım. Kusura bakma, olmadı. Olmadın kardeşim, olmadın.
Ölmüş olabilir.
Olmadın kardeşim, kusura kalma yani pek de gerekli bir şey değilmişsin. Golem Apple. Golem Apple hemen bir alalım bakalım şuradan neymiş. Golem Apple demirler artı normal elmayla craftlanıyor. Golem Apple'ın craft'ı tekstürü falan çok sağlammış bu arada. Ben bayağı hoşuma gitti. Vay. Golem spawn ediyormuşuz ve bizim için savaşıyormuş, yardım ediyormuş bize. Golemler belli bir süre yok oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan biz zombilerimizi bir çağıralım. 50 milyon tane zombimiz gelsin. Spawn ol bakayım sen. Ha, savaşıyor benim için. Helal lan. Helal lan sana. Helal lan. Aferin oğlum. Aferin oğlum. <laughs> Mobları spawn ettikten sonra yersem. Yes, birazcık daha savaş. Savaş ulan. Savaş. <laughs> Çok iyi. Hepsine vuruyor. Aferin golem. Sevdim seni. Aferin sana. Aferin sana golem. Tamamdır, günümüzü gündüz yaptık. <laughs> Günümüzü gündüz yaptık ne ya? Şu çürük etleri atalım ve sıralamamızı devam edelim. Bence bu Golem Apple şu anda bana yardım açısından birinci sıraya Herobrine'dan sonra yerleşti bence. Herobrine'dan daha iyi bir Apple olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir tane müzik elmamız var ama yani böyle craftlanıyor. Notu bloklarıyla craftlanıyor ve normal elmayla craftlanıyor ama bakalım bakalım. Şunu bir yiyelim bakalım. Müzik çalmaya başladı. Ben de hemen bir oyuna gir çık yaptım. Müzik çalmaya başlayınca dedim acaba telif melif cart curt bir şeyler yer miyiz acaba dedim. O yüzden yani güzel eğlenceli bir elmasın ama o yüzden seni şuraya Honey Apple'ın bir önüne koyarsak anca Honey Apple'ın bir önünde olursun kardeşim. Müzik çağır çağırmaz ben hemen oraya bir kat attım. Şimdi belki telif melif falan filan cart curt olur diye. Blaze Apple geldik bakalım. Blaze tozları artı normal elmayla craftlanıyor. Craft'ı bu şekilde. Blaze elmayı da aldık abi. Gelelim hemen şurada bir deneyelim bakalım Blaze elmamız ne işe yarıyormuş. Şimdi buraya 50 milyar tane crafting creeper'ı falan ben buraya bir koyayım böyle bir sürü. Ben buraya bir sürü creeper koydum. Şimdi ne olacak biliyor musun? Bak bak bak, iyi izle bak bak bak. Blaze Apple'ı kemiriyorum. Oy, hepsi yanıyor. İşte bu. Blaze elmayı kemiriyorum. O arkamdan çıkan büyü süzmesine bakın. Ye oğlum. Oy. Pişin oğlum, pişin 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 pişin. Yes, işte bu. Yes, harika be. Aynı zamanda ateş direnci de veriyor. Bence bayağı iyi. Toplu bir şekilde mobları yok etmek için çok ideal. Mükemmel. Ben bunu nereye alayım biliyor musunuz? Yani golemle kafa kafaya kapışır gibi gözüküyor yani. Çünkü bize yardımcı oluyor. Bizim için savaşıyor abi. Şimdi Enderman Apple'dayız arkadaşlar. En babalarına geldik. Enderman Apple'ın craft'ı birazcık daha böyle vicdani olmuş. <laughs> Fazla Ender Pearl'e gerek kalmadan craftlayabiliyorsunuz bu şekilde. Enderman Apple'ı da aldım abi. Hızlı bir şekilde buradan geliyorum ve hemen yiyorum abi. Pat. Ha, yediğim yere ışınlanıyorum. Oha, zıplama desteği falan da geldi. Hız ve kuvvet de geldi. Çok iyi. Bakayım bir. Vay. 32 blok kadar random bir yere ışınlanabiliyormuşuz. Çok iyi. Çok çok iyi.
Ekstra özellik de veriyor. Baksana zıplama destekleri, hızlar, kuvvetler falan da veriyor. Çok güzel. Blaze de zaten bize ateş direnci veriyordu. Oğlum ben nereye ışınlanıyorum? <laughs> Heh. Heh. Çok iyi. Çok iyi ya. Oğlum purpur bloğunun yandan çakmasını yapmışsınız. Ocean Apple. Bak bu efsane. Bak görüyorsunuz su kovası artı elma ile craftlanıyor. Diyor ki abi hızlı yüzersin diyor. Yunus etkisi falan gelir diyor. Nice. Abi giriyorum hemen bunun içine. Hop. Yiyorum hemen. Evet. Yüzüş hızına bak. Ha, Yunus'un lütfu geldi. O bayağı iyi. O uçuyorum suda. Düşünsene Manhunt'ta bunu arkadaşlarından suda kaçarken içiyorsun, yiyorsun. Suda uçuyorum ben bildiğin şu anda. O harika oldu. Bak bunu sevdim ben. Bayağı iyiymiş bu arkadaşlar. Ho ho. Suda gidişe bak. Suda gidişe bak. Ya Yunus'un lütfu geldi abi. Boru mu yani? Suda nefes alma da geliyor. Evet, suda nefes alma da geliyor. Arkadaşlar her elmanın bir özelliği artı bir tane de efekti var. Okey. Siz de bu arada sıralamanızı yapın yorumlar kısmında. En iyi elma şu, en kötü elma bu falan diye böyle sıralamanızı yaparsınız. Özellikle şunları denedikten sonra. Buraya Diamond Apple artı Assassin Apple'ı sakladım arkadaşlar. Çünkü bunlar en görkemli Apple'lar olarak kafamda yer etti. Assassin Apple'ı yiyeyim isterseniz şöyle bakın. Assassin Apple'ı gömdüm abi. Bütün iyi büyüler geliyor. Efsane direnç ikiler, kuvvetler, hızlar, zıplama desteği, suda nefes alma falanlar filan hepsi geliyor arkadaşlar. Efsane bir elma. Bunu yediğiniz zaman bir de baksanıza yenileme kaç, yenileme 2 veriyor. Toprağa da creeper'ların arasına dalıyorum. Acımadı ki. <laughs> Acımadı ki. Yes. Abi efsane direncimiz var, gücümüz var, hızımız var, zıplama desteği falan. Bir de o yenileme 2 olması muazzamdı gerçekten. Ben bunu şimdi en üste attım abi. Çünkü en iyi elma şu ana kadar bu. Belki de Assassin Apple onu sollayacak, bilemiyorum. Şimdi ona da bakacağız kardeşlerim. Assassin Apple ne verdi? Görünmezlik verdi. Oha! Çıkar setleri, eline hiçbir şey alma. Ben görünmezim. Sadece ayak izim böyle fıtı fıtı var. Onu da zıplarken zaten kaybedersin. Oha ben görünmezim şu anda. Kaç saniye? İyi, yeterli. Güzel bence. Kaç saniyemiş? 30 saniye. Çok iyi. Elmacı şu elinden bırak. Manhunt arkadaşların arasından kaç. Hemen git. Süper be. Oğlum efsaneymiş. Abi en iyisi bu. En iyisi bu abi. Giyiyoruz malzemelerimizi. Abi bence en iyisi Assassin, Diamond, sonra işte Herobrine ve diğerleri olarak böyle geliyor arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz elma hangisiydi? En iyi elma ve en kötü elma şeklinde sıralarsanız şöyle E'ye de basayım, siz de videoyu burada durdurun ve hangi elmanın en iyisi olduğunu sıralamada seçersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Canlı yayınlara mutlaka uğramayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.